Kuraklık endişesinin bir yılda ortadan kalkması mümkün değil. Yani bu Türkiye küresel ölçekte de kuraklık riskin en büyük yaşandığı ya da önümüzdeki süreçte kuraklık tehlikesi en fazla yüz yüze olan ülkelerden biri olarak görünüyor. Bu nedenle bir yıllık bir süreç sadece bizim bu yıl barajlarımızın daha fazla dolmasını ya da bu yaz su sıkıntısını daha az yaşamamızı doğuracaktır. Ama bir yıllık yağış sonucunda kuraklık ortadan kalktı demek mümkün değil. Bunun uzun süreli yağışlar sonucunda ancak öngörebiliriz ama tabii ki bu sene yaşadığımız ekstrem bir durum. Küresel ısınmanın devamında böyle bir durum beklemiyorum ben açıkçası kendi adıma. Yani ilerleyen süreçte bu sene her ne kadar soğuk geçse de önümüzdeki sene gene çok daha ılıman geçen bir kışla karşılaşmayacağımızın garantisi yok. Bir yıllık yağışla yeraltı sularının belli bir seviyenin üstüne çıkması mümkün değil. Yani bunun için özellikle hem gerek bu karar merci noktasındaki noktada hem de çiftçi noktasında çeşitli kararlar alınması gerekiyor. Mesela kuraklık sorunun daha fazla olduğu noktalarda fazla su isteyen bitkileri yetiştirmememiz gerekiyor.